Su derinliğinin değişmediği dalga leğenlerinde şekil 1 ve şekil 2'deki gibi dalgalar oluşturulmuştur. Dalgaların genlikleri A1 ve A2'dir. Dalgalar hareket ederken A1 ve A2 değerleri nasıl değişir? İkinci seçenek doğrusal bir dalga görünümü gösterdiğinden dolayı bu dalga yandan baktığımızda, yani şuradan bakan bir göz tarafından nasıl görünecek? Şu şekilde görülecek. Burada genlik değişmez. Yani A2 genliği ne yapmayacak? Değişmeyecek. Çünkü bizim denge konumumuz burasıdır. Ve genliğimiz de şurası olduğu için burada değişme gerçekleşmeyecek. A2 değişmeyecek. Peki A1 ne olacak? Dalga oluşturulduktan sonra, merkezden çıktıktan sonra daha geniş alana doğru dağıldığından dolayı, bakın nasıl dağılıyor? Şuradan itibaren daha geniş alana doğru dağılmaya başlıyor dalga. Bu şekilde dağıldığından dolayı enerjiyi daha geniş alana yayıyor. Enerjiyi daha geniş alana yayarken de genliği azalıyor. Bu da cevabın B seçeneği olduğunu söyler.